Merhaba arkadaşlar, ben Ayhun Kobaş. Yeni bir A'dan Z'ye Okçuluk programında da tekrar sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere e, nişangahın üzerinde bulunan e, third axis, e, yani üçüncü eksenin e, ayarını nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağım. E, niye önemli olduğunu anlatmaya çalışacağım. Tabii üçüncü eksen ayarını yapabilmek için birinci, ikinci e, eksenin de düzgün olması gerekiyor ki biz üçüncü ekseni e, bunlara orantılı düzgün ayarlayabilelim. Üçüncü e, eksen kime lazım? Eğer e, düz zeminde atış yapıyorsanız, örnek hep elli metreye düz bir alanda atış yapıyorsanız bu üçüncü eksene ihtiyacınız yok demektir. Birinci ve ikinci e, eksen düzgünse eğer e, işinizi görecektir. Ancak avcılık, üç D ve field okçuluğu yapıyorsanız o zaman üçüncü eksen ayarını muhakkak kontrol etmelisiniz ve e, muhakkak her zaman düzgün olmak zorunda. E, isterseniz şimdi kamerayı yaklaştırayım ve e, üçüncü eksenin e, çalışma prensibini önce izah etmeye çalışayım. Daha sonra e, birlikte bu ayarı nasıl yapılıyor onu e, size göstereceğim ve bunu birlikte yapacağız. Evet arkadaşlar, bakın elimde e, ağzına kadar dolu bir tane su şişesi var. Sadece çok az bir hava boşluğu var. E, peki size bunu niye gösteriyorum? E, bu skopun üzerinde bulunan e, su terazisiyle çalışma e, prensibi aynı olduğu için ve ayrıca bu e, çok da büyük ve size çok rahatlıkla e, bunu gösterebilirim. Bunun örneğini verebilirim ve buradan çıkarak e, bunun çalışma prensibini çok rahatlıkla anlayabilirsiniz. Eğer sizin de yakınlarınızda eğer bir su, e, su şişesi varsa isterseniz alıp gelin, bu testi birlikte yapalım. E, şimdi arkadaşlar, e, eğer düz bir zeminde atış yapıyorsanız e, dediğim gibi üçüncü e, eksenin pek bir önemi yok. E, ancak e, bayır aşağı ve bayır yukarı atışları yapıyorsanız e, burada e, çok kritik bir önemi var. E, şimdi size bunu izah etmeye çalışacağım. Bakın bu elimde görmüş olduğunuz su şişesini bakın bu şekilde yere e, paralel bir şekilde iki elimi de uzatıyorum. Gördüğünüz gibi bakın hava boşluğu tam bu şişesinin ortasına geldi. Bakın e, şimdi hedefin e, aşağıda olduğunu e, düşünürsek bakın aşağıya doğru nişan alıyorum. Tekrar hava boşluğu ortada. Aynı şekilde yukarıya kaldırıyorum. Bakın hava boşluğu tekrar tam ortada. Buraya kadar şimdi her şey normal. Bakın e, çünkü iki kolumu da Eşit derecede açık. E, X de birbirine paralel. Burada e, eğer skopun ayarının e, bozuk olduğunu varsayarsak, örnek e, sol elimi bakın birazcık içeriye doğru çekeceğim. Sağ elim tekrar aynı şekilde sabit kalacak. Bakın bu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi e, tekrar e, hava boşluğu şişenin tam ortasında. Şimdi bakın aşağıya doğru indiriyorum hedefe. Bakın e, dikkat ederseniz hava boşluğu sol köşeye kaydı. Tekrar yukarıya doğru ortaya getiriyorum. Tekrar ortaya geldi. Yalnız kolumu hiçbir şekilde e, ileri geri yapmıyorum. Tekrar yukarıya kaldırdığımda bakın e, hava boşluğu bu sefer de e, sağ köşeye geldi. Tekrar bakın bunu e, düzeltiyorum ve bu sefer tam tersi sağ elimi içeriye çekiyorum. Sol elim düzgün ve tekrar aşağıya doğru nişan aldığımı farz ediyorum. Bakın bu sefer de hava boşluğu sağ tarafa kaydı. Bunu yukarıya kaldırırsam da bu sefer sola kaydı. Evet arkadaşlar, üçüncü eksenin e, ayarı bozuk ise bakın etkisi burada su şişesinde gördüğünüz gibi olacaktır. Aşağıya nişan aldığınızda e, ya sağa ya sola kayacaktır. E, skopun e, pozisyonuna göre. Yukarıya nişan aldığınızda da aynı şekilde sağa ve sola doğru kayacaktır. Üçüncü eksenin ayarını yapmamız e, bu açıdan önemlidir. Eğer üçüncü eksende doğru ise e, düz bir zeminde nişan aldığınız yer ile aşağı ve yukarıda nişan aldığınız e, zaman da ok hep aynı noktaya gidecektir. Ancak üçüncü eksende bozukluk varsa e, bu okta hedef üzerinde sapmalar olacaktır. Şimdi bu üçüncü eksen ayarı nasıl yapılıyor? E, oraya geçelim ve hep beraber üçüncü eksen ayarını yapalım. Üçüncü e, ekseni ayarlayabilmemiz için arkadaşlar önce e, yayın e, dengesini, e, gönyesini bulmamız gerekiyor. Bakın bunun için e, bakın bir tane e, bende L şeklinde bir tane aparat var. Şimdi bunu yaya takıp ilk önce yayı teraziye alacağım. Yayın e, düzgün olduğundan emin olacağım. Evet. Önce yukarı aşağıya ayarını yapayım. Daha sonra sağ ve sol. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yayın sağ sol ve öne arkaya ayarı tamamen gönyede. Bu bize gösteriyor ki bu yay tamamen şu an merkezde. Şimdi bunu e, yaptıktan sonra arkadaşlar e, birinci e, eksenin ayarını yapacağız. Şimdi onu kontrol edelim. Birinci eksen e, yakın bu nişangahın e, yaya olan e, gönyesidir. Ve o da şurasıdır. E, şimdi burasını kontrol edeceğim.
Evet. Ve bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bakın bu tam merkezi. E, şu an bu yayın birinci e, eksen ayarı e, tamam. E, bunun emin olduktan sonra şimdi ikinci eksen olan e, bakın şu yukarıya ve aşağıya olan e, ayarını kontrol edeceğim. Evet, şimdi de ikinci eksen için e, kameraya yaklaştırdım. Dediğim gibi ikinci eksende bakın bu e, skopun yukarıya ve aşağıya olan e, hareketliliğidir. E, şu an bakın e, gördüğünüz gibi bakın su terazisi şu an e, sağ tarafa doğru kaymış durumda. Bu da bize gösteriyor ki bu yayın e, ikinci eksen ayarı şu an e, terazide değil. E, ilk önce üçüncü eksene geçebilmek için bu ikinci ekseni düzeltmemiz gerekiyor. Şimdi e, bunu düzeltelim. Bakın bu e, her nişangaha göre bu ayarlaması bunun değişebilir. E, şu an benim kullandığım bu nişangahta e, ikinci eksen ayarı bakın burada aşağıda. E, şimdi bunu ayarlayabilmek için e, önce skopu yerinden çıkartıyorum. Bakın size hemen göstereyim. Bakın e, burası e, second, yani ikinci eksen e, burası oluyor. Bu benim kullandığım e, nişangahta e, bakın gördüğünüz gibi burada e, çizgiler var. E, buralara dikkate alarak bunların ayarını yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu ayarlayabilmek için ilk önce vidaları gevşeteceğim. Bakın ikinci eksen ayarını e, buradan bunu gevşeterek bu şekilde merkeze almaya çalışacağım. Sıkıp daha sonra tekrar deneyeceğim. Evet, çok da fazla sıkmıyoruz. Şimdi bu e, skopu yerine takıp tekrar kontrol edeceğim. Evet arkadaşlar, bakın e, gördüğünüz gibi e, şu an e, su terazisinin e, damlası e, tam ortaya geldi. E, bu da e, demek oluyor ki e, bu nişangahın ikinci eksen ayarı da tamam. Şimdi ikinci yaptıktan sonra e, üçüncü eksen ayarına geçeceğiz. Yalnız bu üçüncü eksen ayarını yapabilmek için bakın e, bir tane daha e, su terazisi kullanacağım. Bakın bunu buraya nişangaha monte ediyorum.
Peki ekstradan başka bir su terazisi niye kullanıyoruz? Su şişesinde size gösterdiğim örneği hatırlat, hatırlayın. Eğer e, şu an biz bunu bilmiyoruz. Eğer bu e, skop içeri veya e, dışarıysa eğer e, yukarı ve aşağıya doğru nişan aldığım zaman e, ortadaki bu su damlacığı sağa ve sola doğru kayacaktır. E, bu ekstradan taktığım su terazisi e, şu an e, yaya göre sıfırlandığı için bunda herhangi bir e, oynama olmayacaktır. Her zaman bize merkezi göstereceği için e, buradan yola çıkarak e, üçüncü eksenin e, bozuk olup olmadığını kolaylıkla görebileceğiz. Bundan dolayı ekstra bir tane daha e, su terazisi kullanmak durumundayız. Evet arkadaşlar, e, birinci ve ikinci e, eksen ayarını yaptıktan sonra üçüncü eksenin ayarı içinde ayrıca bir e, su terazisi taktık e, ve bundan sonra da bakın e, bayır aşağıya ve yukarıya yayı gelerek bunları e, kontrol ettikten sonra bu e, içeri ve dışarı üçüncü eksen ayarında yapacağız. Ben bunu e, çekemedim çünkü e, başka birine daha ihtiyacım var. Şu anda yakınımda kimse olmadığı için e, bunu size çekip de gösteremiyorum. Ancak e, dediğim gibi e, ekstradan taktığımız su terazisinden yardım alarak e, bunu çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Eğer bu üçüncü ekseni kontrol edebilecek aletiniz e, yok ise o zaman e, bakın e, atış yaptığınız okların yönünü takip edebilirsiniz. Örnek e, düz zemindeki bir oka atış yaptınız. Bang, tam ortada, e, güzel. Daha sonra e, bayır aşağı bir hedefe atış yaptınız. E, eğer ok e, hedefin sol tarafına doğru gittiyse bu demektir ki skop size e, çok fazla yakındır. Bunu düzeltmek için e, vidaları gevşetip e, skopu sizin biraz daha dışınıza ittirin ve tekrar sıkın. E, daha sonra tekrar e, atış yapın. Eğer düzelmişse orada bırakın. Eğer tam tersi e, bayır aşağı atış yaptınız, ok e, hedefin sağ tarafına gitti. E, bu da e, demek oluyor ki e, skop sizin fazla uzağınızda. Bunu düzeltmek için vidaları gevşetin. Biraz içeriye doğru alıp tekrar sıkıp tekrar atış yapın. Üçüncü eksen ayarı e, neden önemlidir? E, yaptığımız e, su şişesi örneğini hatırlayın. E, Ortaya yani e, düz zeminde atış yaparken nişan aldığımızda su terazisi e, tam merkezde duruyor ve nişan alıyoruz, atıyoruz, ben tam ortada, hiçbir sorun yok. Ama e, aşağıya, bayır aşağıya veya bayır yukarı atışlarımızda eğer skop e, yamuk ise, yani e, ayarı bozuk ise, örnek e, eğer skop bize doğru dönük ise bayır aşağıya yapacağımız atışta e, skopun e, su terazisinin içinde bulunan e, baloncuk sol tarafa doğru kayacaktır ve de bu, bu da bize yanlış okuma yaptıracaktır. Biz de e, bunu düzeltmek için e, nişan esnasında baktım ki e, baloncuk sol tarafta, ister istemez yayı bakın sol tarafa doğru yatıracağım. Bu sol tarafa yatırdığım zaman bakın baloncuk e, tam ortaya geliyor. Bir atışı yapacağım. Ben sol tarafa kaçtı. Çünkü yayı sol tarafa yatırdım. E, bayır yukarıda aynı şekilde. Yakın yukarıda nişan aldım. E, bakın e, baloncuk sağ tarafta. Bunu düzeltmek için bakın yayı sağ tarafa doğru yatıracağım ve atışı yapacağım. Ben bu sefer de sağ tarafa doğru kaçtı. E, bunun önüne geçmek için e, üçüncü eksen ayarı çok önemli. E, üçüncü eksen ayarı doğru yapılırsa bayır aşağı olsun, bayır yukarı olsun, bakın su terazisi her zaman ortada olacaktır ve bizi e, yanıltmayacaktır. Biz de su terazisinden e, yanlış okuyup da yanlış atışlar yapmayacağız. Eğer e, üçüncü eksen ayarı doğru yapıldıysa eğer e, hangi pozisyonda atarsanız atın ok hep aynı noktaya gidecektir. Bakın e, merkez atışı yapıyorum ortadan, aynı yerde bayır aşağı ve bayır yukarı. Bakın nereden atarsanız atın ok hep aynı yere gidecektir. E, üçüncü ekseni e, her zaman için e, yay tam çekildikten atış pozisyonundayken kontrol edin. E, hiçbir zaman için statik, yani yay e, sabit bir noktada, bakın bu şekilde sağa sola eğer eğme yöntemiyle yapmayın. E, bunun nedeni de, en büyük nedeni, bakın yayı e, gerdiğimiz zaman sağ elini kullananlar için, bakın yayı e, gerdiğimizde e, yayı e, ister istemez sola doğru tork yaptırırız. E, bu da e, su terazisinin üzerinde bulunan damlacı sağ tarafa doğru kaydırıp bize yanlış okuma yaptıracaktır. Bunun önüne geçmek için e, dediğim gibi e, bu üçüncü eksen ayarını muhakkak e, yayı tam çektikten sonra yapın. E, bir programın sonuna daha geldim arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni izlemeye devam edin. Ayarlı kalın. Hoşça kalın.